Merhaba. Bugün sizlerle beraber ne mi çekiyoruz? Bugün P K X D'yi anneler yönetseydi diye birçok kişi yaptı. Ben de dedim ki niye abiler yönetseydi yapmayayım. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Azıcık yemek yiyeyim bari. Hamburger. <sighs> Birazcık oturayım bari şurada. Bir şeyler alışveriş yapayım azıcık yo. Burayı değil şuraya geçeyim. Hmm. Bir şey seçeyim bari. Bunu alayım bari. Ay niye alamıyorum? Hadi güzel bir şey. Wow. Kurabiyem oldum. Neyse. Üstümü değiştirip dışarı çıkayım bari. Tamamdır. Hazır. Ya ne giyineyim? Üf, tamam böyle çıkayım bari. Azıcık motorla dolaşayım. Aa, ne oluyor ya? Uf, bununla mı dolaşayım? Neyse. Bari ne yapacağımı da bilmiyorum. Şöyle. Fotoğraflara bakayım bari insanların. Hmm.
Evime gidip ders çalışayım azıcık. Tamam. Bari kombin yapayım ya. Üst giyineyim. Hmm, bu olabilir. Buna aslında bu yakıştı gibi. Hmm. Ayakkabı olarak bunu giyeyim bari. Üf. Gözlüğüm de bu olsun. Üf. Azıcık da saklayayım bari ya. Of. Bu nasıl şey ya? Ben oyunu siliyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Abone